Selam kanka. E, Ben geciktim yani kardeşim. E, belki tam Peach'i kurtaralım hadi. E, üzgünüm üzgünüm. Sen ne giyiyorsun? Yani ne giyiyorsun? Evet, ikizleriz biz. Bu normal bir şey. Hadi ama. E, tamam. Her, her gün aynı şeyi giydiğini görmek çok utanç verici. Yok canım, fark etmemişsin yani. Evet, kırmızı mavi tamamen benim olayım kardeşim, hadi. Eh, bak ben burada bekleyeceğim. Sen var borusunu al. Genel bir değişiklik olsun, tamam mı? Cidden kardeşim, bu seni rahatsız mı ediyor? Evet, yeşil bir gömlek ve beyaz tulum giyerse umurunda olmaz. Evet, çünkü bu Carlos'u bir çöp gibi görünür, tamam mı? Ha, bir elbise çöp gibi mi düşünüyorsun? Yani sana iyi görünüyor. Sadece insan kafamda karşılaştığından endişeliyorum. İnsanın kafası karışabilir. Mario, bu çok saçma. Biz ikimiz farklı insanlarız. Ha, merhaba Mario. Vay, iyi görünüyorsun. Ha, teşekkürler. Onu düzeltmedim bile. Ha, kıyafetim seninkinden biraz benzediği için oldukça görebiliyorum. Yani biraz benzerlik var. Şapkanın üzerinde M harfi var. Ha, giyersem giyeyim. Sen hala bu insanlar için bir kahramansın. Bunu senden alamam Mario. Tamam mı? Merhaba Mario. Aa, Mario dikkat et. Sana aynı elbiseyi, aynı kostümü giyen birisi var. Ha, şu elbiseli kişiyi öldürün. Ay ay, bekle bekle. Aa. Evet, al onu. Evet, al onu.